Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kriptoda hesap güvenliği nasıl sağlayabiliriz sizlere bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar güvenilir bir borsa seçmeniz lazım. Benim de kullandığım dünyanın en güvenilir borsası olarak tanımlayabileceğimiz Binance'ı kullanabilirsiniz. Açıklamadaki linkten kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hesap açma işlemlerinde de kullanmamız gereken bazı kurallar var. Bunlardan birincisi, kesinlikle şifrenizde kendi isminizden bahsetmeyin arkadaşlar. Şifreniz karmaşık olsun, tahmin edilebilir olmasın. Çünkü birisi sizin hesabınıza gerçekten erişmek istiyorsa arkadaşlar sizinle ilgili bütün detayları araştırır. Şehrinizi, telefon numaranıza dahil ulaşabilir arkadaşlar. Her şeyinize ulaşabilir. Bunlarla hesabınıza giremesin. Şifrenizde bunlar olmasın. Kaydolduğunuz e-postanız güvenilir olsun. E-postanıza iki faktörlü doğrulama açın. Şimdi dünyanın en güvenilir borsasına kaydolduk zaten. Burada hacklenme işlemi çok zor zaten. Binance neden tercih edilebilir? Türkiye ofisi var. Desteğe bağlanmak istediğinizde bile direkt Türk insanlarla sohbet ediyor biliyorsunuz ve sorununuzu kısa sürede çözebiliyorlar arkadaşlar. Açıklamadaki linkten, indirimli linkten kaydolabilirsiniz. Şimdi hesapı açtık arkadaşlar. İkinci kısma geçiyoruz. İkinci kısım, bundan sonra gireceğiniz link sadece Binance'ın resmi linki olsun. Siteye girerken güvenlik sertifikasını kontrol edin. Linki kontrol edin ve herhangi bir yönlendirme linkine tıklamayın. Asla tıklamayın arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar hesabınızın güvenlik kısmına geldikten sonra öncelikle iki faktörlü doğrulama açın. Google uygulamasını da kullanabilirsiniz veya iki faktörlü doğrulama yapan herhangi bir uygulama kullanabilirsiniz. Bu uygulamada güvenlikli bir uygulama seçin arkadaşlar. Yedek kodlarınızı da kaydetmeyi unutmayın. Onları da güvenilir bir yere saklayın. E-postanızı doğrulayın. Telefon numaranızı doğrulayın ve çekim işlemlerinde iki doğrulama isteyin. Hem telefon numarası hem iki faktörlü doğrulamayı ikisini birlikte istesin. Birisi sizin telefonunuza gelen koda erişebilirse iki faktörlü doğrulama kodunuza erişemesin. Yani sizin hesabınızdaki bakiyeyi çekemesin. Tamam, bunu da yaptık. Hesabınızda güvenlik doğrulamalarını açtık. Üçüncü adım. Hiçbir Binance yetkilisi size asla mesaj atmaz. Asla size ulaşmaz. Sizden şifrenizi talep etmez. Sizden kod talep etmez. Şimdi phishing'e giriyoruz. Phishing, e-dolandırıcılık, internet üzerinde dolandırıcılık yapıyorlar arkadaşlar. Sahte mailler, sahte siteler açıyorlar. Size mail atıyorlar. Örneğin Binance'da bu linke tıklarsan 10 dolar kazanma şansı elde edebilirsin. Yalan. Şimdi hiçbir linke tıklamıyorsunuz. Hiçbir yönlendirme bağlantısına tıklamıyorsunuz. Eğer birisi size yazarsa bu şekilde böyle bir şeyler oldu, şifreni kodunu ver, vermiyorsunuz. Bu kadar basit yani arkadaşlar. Sizden kimse hiçbir şey talep edemez. Evet, şimdi diyelim ki yanlışlıkla bir siteye tıkladınız, yönlendirdi size. Mesela burada Binance değil de Xbinance yazıyor burada. xbinance.com.tr yazıyor. Sakın giriş yapmayın. Yani X'i atıyorum arkadaşlar. Öylesine salladım. Başında başka şeyler olabilir. Random da olabilir arkadaşlar. Yani saçma siteler açmışlar. Sizi yönlendirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Zaten böyle sitelere giriş yapmıyorsunuz. Binance giriş ekranında da yazıyor. Bizim resmi adresimizden başka yere şifrenizi, e-postanızı, telefon numaranızı girmeyin yazıyor arkadaşlar. Tamam, bunu da kontrol ettik. Gelen mailler size phishing yaparlar, mail atarlar. Derler buraya hesabını giriş yap, şu ödülü kazanacaksın. İnanmıyoruz arkadaşlar. Bunlara inanmıyoruz. Bunlar çok basit şeyler zaten. Kriptoda en çok can yakan yöntem phishing arkadaşlar veya bir tanıdığınızın size ihanet etmesi. Bakın kriptoda çok duydum. En güvendiğiniz arkadaşınız bile telefonunuza kod göndererek coin'inizi çekmeye çalışıyor. Şimdi telefonunuzun gelen SMS ekranda gözükebilir. Ancak şifrenizi girip iki faktörlü doğrulamanıza ulaşamaz. Yani iki faktörlü doğrulamanızı kesinlikle açın. Şimdi ikinci yöntem ise phishing. Çok fazla phishing yapıyorlar. Öncelikle girdiğiniz sitenin SSL sertifikasını kontrol edin. Site güvenilir mi araştırın. Hiçbir bilginizi durup dururken kimseye paylaşmayın. Hiçbir yetkili, Binance yetkilisi size de demez ki hesabın tehlikede, şifreni ver hemen kontrol edelim demez. Böyle bir şey yapmaz. Niye yapsın ki? Siz yazacaksınız desteğe. Onlar sizinle iletişime ondan sonra geçmiş olacak. Desteğe de yazdığınızda zaten Türk yetkililer hemen sizinle ilgilenir. Binance'a bu yüzden kaydolabilirsiniz. Şimdi girdiğiniz siteleri kontrol edeceksiniz. Telefonunuza yüklediğiniz, Android kullanıyorsanız APK programlar yüklenirken verdiğiniz yetkilere ve izinlere dikkat edin. Telefonunuzdaki şifre kontrollerine, klavye kontrollerine, klavye kombinasyonunuza bakarak bile şifrenizi kontrol edebilirler. Tabii ki orada şifrenize erişip hesabınıza girmeleri zor olur. Şimdi birisi sizin hesabınıza erişmek istiyorsa bir, e-postanıza ulaşması lazım. 2, telefon numaranıza, telefonunuza gelen koda ulaşması lazım. 3, iki faktörlü doğrulamanıza ulaşması lazım. İki faktörlü doğrulamanızı yaptıktan sonra size verilen yedek kodları çok güvenilir bir yerde saklamanız lazım. Kesinlikle kimsenin ulaşamaması lazım. Sadece siz istediğiniz zaman arayıp bulasınız. E-postanızda da iki faktörlü doğrulama açın. Telefonunuza ve yedek bir mailinize kod gelsin. E-postanıza da kolay kolay erişemesinler. Bu şekilde telefon şifrenizi, her şeyinizi oluşturduktan sonra asla ve asla kimse sizin hesabınızdan para çekemez arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken konu phishing konusuna çok dikkat edin. Size gelen maillere, size gelen mesajlara ve saçma sitelere dikkat edin.
Evet, bu tarz videolar için veya detaylandırmamı istediğiniz konular için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazarsanız bu tarz videolar çekmeye devam ederiz. Bugünkü konumuz güvenilir bir borsa, yani hesabımızı nasıl güvende tutabiliriz? Arkadaşlar çok basit ya. 5 dakikalık bir şey anlattım zaten. Şifre açıyorsunuz, iki faktörlü doğrulama açıyorsunuz. Phishing'e dikkat ediyorsunuz. Phishing hakkında daha detaylı bilgi öğrenmek istiyorsanız hemen Google'a yazarsanız zaten tüm detaylarınızı önünüze çıkartır. Saçma siteleri, fake siteleri, fake mailleri öğrenmek istiyorsanız, nasıl daha iyi anlarım diyorsanız da bunu da Google'dan araştırabilirsiniz. Veya isterseniz bir video ileride çekerim arkadaşlar. Yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.